Neyse ki ciddi bir sakatlık yok. İki oyuncuda da Berke. Berke çekti. Berke Berke tuttu. Çok etkili geldi. Okan kurtar topu. Okan çekti. Okan heral. 3-0 Orta Fırat arkaya sekti. Berdan dışarı Muhammed'den önce Buğra dokundu Umut. Girdi araya kazandı. Umut Umut, Umut! Sentay. Caner Umut araya girdi. Umut, Umut Enes kazan topu. Enes Emirhan'a. Emirhan çekti. Emirhan ortaladı. Şut! Muazzam <laughs> <Wow>, bir gol! <laughs>